Evet, Eylül ayı için yaptığımız tarot kartı açılımında boğa ve yükselen boğalar için bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Bugün Rumi kartlarımı ve Kozmik Bilinç Okulu'nun eril dişil kartlarını aldım. Boğa ve yükselen boğalar için bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Eylül ayında boğa ve yükselen boğaların, şöyle şunu altına atmak istiyorum. Merkezinde 20 numaralı klasik tarotlarda muhakeme olarak bildiğimiz, burada hüküm olarak karşımıza çıkan kartımız çıktı. Sevgiyle ölüler yaşatılır diyor boğa ve yükselen boğalar için kartlarımız. Evet, bir muhakeme sürecinde olabilirsiniz. Bazı şeylerin içinizde öldüğünü düşünüyor olabilirsiniz. Ama canlandırmanın vakti geldiğini söylüyor boğa ve yükselen boğalara Rumi tarot kartlarımız. Peki bu mertebeye neden gelmişsiniz diye sorarsak, dinarların ası hakikat iç varlığımızın altına ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğuna dayatır. Evet, hakikate doğru bir ilerleme, bir kendinizde muhakeme, bir doğruyu arama, bir gerçeğin içinde kendinizi bulma konusunda yoğun bir enerji çalıştıracak arkadaşlar. Burada para ası sizin karşınıza çıkabilecek yeni kapılar, yeni umutlar, yeni aşklar, yeni işler konusunda içsel olarak bir motivasyon, heves ve öngörüde olduğunuzu söylüyor ve bunun için de aslında fazlasıyla hazırsınız sevgili boğa ve yükselen boğalar. Peki ilerleyen günlerde ne olacak diye sorarsak kılıçların içi olanı çıktı. Baki mutluluğun için sevin. Evet, burada mutluluğu müjdeleyen, hareketi müjdeleyen, bir sonuca doğru odaklanmayı müjdeleyen ve bunun içinde zihnini oturtan, elle tutulur hale getiren bir iç yapı verdi bize kartlarımız ve gerçekten mutluluğunuzun müjdesini verdi bu kartlarımız. İçinizde sakladığınız, gizlediğiniz her şeyin ortaya çıkacağı, belki de altınızın üstünüze geleceği ve Mevlana'nın dediği gibi nereden biliyorsun <laughs> altının üstünden daha iyi olmayacağını diye düşünür isek, Şems mi demişti, Mevlana mı demişti, tam şu anda anımsayamadım ama içinizdeki o yoğun duyguları lütfen ve lütfen ve istekleri, arzuları ortaya çıkartın diyorum. Boğa ve yükselen boğalar. Peki eril enerjimiz, boğa ve yükselen boğanın eril enerjisi neler söylüyor bakalım. Seni asla bırakmayacağım. Çıktığımız bu yolda varlığın ilerlememe yardım eder. Elimi bırakırsan tökezlerim ve dağılırım.
Boğa eril enerjisi partnerine, ikiz ruhuna çok güveniyor, çok istiyor ve her daim yanında olmasını arzu ediyor. Ve ona olan güvenini de her zaman dillendiriyor ve ifade ediyor olarak görüyoruz bu kartımızda. Peki boğa dişil enerjisi buna karşılık ne söylüyor? Suskunluk senin hazır olmanı sessizce bekliyorum. Burada daha bir tevekkül, daha bir inanmışlık, dişil enerjisinde boğanın bekleme ve sessiz kalma modu. Kim bilir belki de sistem onları o şekilde hazırladı ve geliştirdi bazı psikolojik durumlara. Ama hepsini toparlayacak olursak aslında boğa ve yükselen boğalar için elle tutulur, gözle görülür her alanda mutluluğun ve aslında kendi duygusal yapılarını çözmelerinden, kendi hayatlarını çözmelerinden dolayı gidecekleri sonucu müjdeledi bu kartlar. Bir boğa birlikteliğiniz var ise, evliliğiniz ya da birlikteliğiniz bir boğa birlikteliği, boğa burcu birlikteliği ise burada eril enerjinin gerçekten size bağlı ve sevgi dolu olduğunu söyleyebilirim. Ve sizin bu sessiz sakin dişil enerjinin sessiz ve sakin hali, her şeye tepki vermiyor ve olgunlukla karşılıyor olma hali bu ilişkiyi gerçekten temelinden çok güçlendiriyor diyebilirim boğa ve yükselen boğalar için. Güzel bir Eylül ayı hepimizin olsun. Sizler için de güzel olacağını kartlarımızdan görüyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve diğer burçlarda görüşmek üzere.